30. haftada rakibimiz ligin lideri sadece bir yenilgisi olan Trabzonspor'du. Mart ayının ortasındaki soğuk hava dalgası Rize'mizi de vurdu. Yoğun kar yağışı her yeri bembeyaz yaptı. Akıllardaysa tek bir soru var. Maç oynanacak mı?
Hakem mi oynayacak galiba? I don't know, I hope we play. But we'll see if we stop this.
Devam ederse zor ama bir yerde durursa oynarız maçtan önce.
Düşüncem maç iptal gibi ama umarım oynarız. Çünkü iyi hazırlandık. İnşallah oynarız diyelim.
Hazırız maça da. İnşallah bugün hepimizin yüzü gülecek bakalım. Bugün bizim için yeni bir başlangıç olacak. Bir seri başlangıcı olur inşallah. Galibiyet serimizi inşallah bugün başlamış oluruz.
Maç saatini bekleyen Cisse ve Deniz ise bu sırada bilardoda kozlarını paylaşıyordu. Başkanımız Tahir Kıran ve yöneticilerimiz altyapı tesislerimize gelen Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ve Trabzonspor yöneticilerini centilmence kapıda karşıladı. İki dost takımın maçı öncesinde Kıran Ağaoğlu'na atmaca heykeli hediye etti. Ve beklenen karar geldi. Maç oynanacaktı. Saha temizlenmişti. Sahada çimleri, zemini oynanabilir hale getirmek için herkes tarafından adeta bir seferberlik ilan edildi. Maç öncesinde ise soyunma odasına gelen başkanımız Tahir Kıran takımla çok kritik bir konuşma yaptı. Ardından teknik direktörümüz Bülent Korkmaz da maç öncesi son sözlerini söyledi. Maç saatinde sahadaki kar yağışı devam ediyordu. Zeminin ağırlığı futbol oynamayı oldukça zorlaştırıyordu. İlk yarı golsüz beraberlikle sona erdi. İkinci yarının başında ise rakip Trabzonspor oyuna iyi başladı ve 48. dakikada ilk golü buldu. 57. dakikada Holmen'e yapılan müdahale sonrası penaltı kazandık. Pohjanpalo skoru eşitledi. 60. dakikada Denswil'in ceza sahası içinde eliyle müdahalesi sonrası ikinci penaltıyı kazandık ve yine Pohjanpalo ile golü bulduk.
Trabzonspor 70'te Canini ile beraberliği yakalasa da son dakikada Puan Paulo düşürüldü ve kazandığımız penaltıda yine Fin golcümüz hat-trick'le maçın skorunu belirledi. Şampiyonluğun en büyük adayına karşı oynadığımız zorlu bir maçı galibiyetle noktaladık ve çok ihtiyacımız olan bir 3 puan aldık. Teknik direktörümüz Bülent Korkmazsa mücadele ettiğimizde kazanmamak için hiçbir nedenimiz olmadığını söyledi. Son günlerde tüm Türkiye tarafından tanınan ve maskot haline gelen köpek Odin de maçımızın özel davetlisiydi. Maç sonu soyunma odasını ziyaret etti. Başkanımız Tahir Kıran maç sonunda da takımı tesislerde ziyaret etti. Kıran, iki Gökhan, kaleci Gökhan Akkan ve kaptan Gökhan Gönül'ün sohbetine katıldı. Kaptan mevcut durumumuzu çok net özetledi.
Mücadele başkanım, bugün mücadele günüydü. İyi futbol değil, mücadele günüydü. Mücadeleci takım herkes. Allah'ın izniyle. Sen istersen o da yanında oluyor işte. Sen mücadele edersen.